Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun zamandan beridir görüşmüyoruz. Evet, şimdi öncelikle videomun asıl sebebini söyleyeyim. Bu son çıkan Mi 3 biliyorsunuzdur. Artık Türkiye'ye geldi ve satışa başlandı. Artık Mi 3 birçok internet sitesinde, Trendyol'da, N11'de, Teknosa'da, MediaMarkt'ta birçok yerde artık satışa çıktı. Tabii ki bu Türkiye'ye gelmeden önce ben bu cihazların, yani Mi 3'ün yazılımını yapmıştım. Nasıl yapmıştım? İsviçre'de yaşayan bir tane arkadaşım var. O aldı, bana gerekli bilgilerini gönderdi. Ben yazılımı yaptım. <clears throat> Ve daha sonra Türkiye'ye de geldikten sonra daha da birebir yazılımlarıyla alakalı gerekli testleri yaptım. Orada yaklaşık İsviçre'de arkadaşım hala kullanıyor. Bir ay falan gibi bir süre oldu. Daha Türkiye'ye gelmemişti bu dönem zarfında. Arkadaşım orada kullandığı yazılımlarını yükledik. Çok güzel bir iş çıkardık Mi 3 için. Şimdi artık Mi 3 Türkiye'de de mevcut. Bu konuyla alakalı sizi bilgilendireceğim. Şimdi Mi 3 scooter diğer scooterlardan biraz daha farklı tepkimeler yaptık yazılımla alakalı. Mi 3'ü normalde biliyorsunuz yazılımsız haliyle yapmış olduğu hız ortalama 25. Bu Avrupa standartlarında artık böyle. Hatta bazı ülkelerde 15 kilometre hıza kadar düşürdüler bu cihazları. Türkiye'de hala öyle bir düşme durumu olmadı. Yani orijinal olarak 15 kilometre 25 kilometre hıza ulaşıyor. Herhangi bir problem yok orijinal hali ile. Şimdi ne yaptık? Mi 3 için neler yaptık? Yazılımdan sonra sizin için hoşunuza gidecek şeyler var. Onu söyleyeyim. Şimdi öncelikle Mi 3'te turbo modu var. Yani cihaz normalde istenildiğinde orijinal haliyle kullanılabiliyor. İstenildiği zaman yazılım devreye alınabiliyor. Kaça çıkardık? 35 kilometre hıza çıkardık Mi 3'ü. Şu an için yaptığımız testlerde Mi 3 scooter 35 kilometre stabil, sağlıklı hızla ilerliyor. Herhangi bir problem yok. Gayet güzel, torklu bir yazılım oldu.
Mi 3'te öncelikle en güzel özelliklerinden biri yazılımı istediğiniz zaman devreye alabiliyorsunuz. Çok basit bir tuşla. Şimdi örnek veriyorum. Burada bunu çalışmaya daha önceki cihazların, işte daha önceki Xiaomi'nin ürettiği cihazların sistemi buna izin vermiyordu. Ama artık Mi 3 izin veriyor bu konuda. Nasıl? Mesela örnek veriyorum, eşiniz kullanacak veya çocuğunuz kullanacak veya bir misafiriniz kullanacak veya bir arkadaşınıza emanet vereceksiniz vesaire vesaire. Scooter'ı ilk açtığınızda orijinal modla çalışmaya başlıyor. Yani orijinal olarak cihaz orijinal modla açıldığında orijinal modla, yani tamamen fabrika verisiyle cihaz çalışmaya başlıyor. Siz yazılımı devreye alabilmeniz için benim yapmış olduğum bir tasarım var. O tasarımla, yani nasıl söyleyeyim, siz istediğiniz zaman çok basit bir hareketle cihazın üstünden yazılımı devreye alıyorsunuz ve yazılımlı şekilde kullanıyorsunuz. Yani bu özellik çok güzel oldu. Daha önceki hani diğer cihazlar bu sistemi buna izin vermiyordu ama Mi 3 izin veriyor. Sistemi çok güzel. Yani hani eşim kullanacak, önceden mesela şöyle oluyordu, ya hanım kullanacak veyahut çocuğum kullanacak, işte cihaz hızlı, yazılımı devre dışı bırakıp tekrar aktifleştirmek için yükleme işlemi gerekiyordu. Ama artık ona gerek yok. Artık böyle bir durum söz konusu değil. Son çıkan Mi 3 ile alakalı. Yazılımı istediğimiz zaman biz devreye alıyoruz, istediğimiz zaman devre dışı bırakıyoruz. Yani herhangi bir yazılım silme, çıkartma, yükleme işlemi kesinlikle olmuyor. Yazılım bir kere yükleniyor. İstenildiği zaman orijinal haliyle kullanılıyor. İstediğiniz zaman tek tuşla yazılımı devreye alabiliyorsunuz. Sistemsel olarak şöyle bir ayar yaptım. Cihaz her açıldığında yazılımsız olarak devam ediyor. Ta ki yazılımı devreye almak istediğinizde ne yapıyorsunuz? Tabii ki bu sürpriz. Bunu söylemeyeceğim. Bunu bizzat cihazda deneyerek göreceksiniz. Çok basit şekilde yazılımı tekrar bir kapatıp açma gibi bir kısa yolla yazılımı tekrar devreye alabileceksiniz. Bu çok güzel bir özellik oldu. Dediğim gibi Mi 3 maksimum yazılımla 35 km hıza kadar, 35-36 km hıza kadar yükselmesine imkan veriyor. Tabii önümüzdeki yıllarda Mi 3 için gene önümüzdeki günlerde çalışmalar yapıp daha sağlıklı hızlandırabilme durumu olur mu? Artık biraz daha çalışmalarla olabilir ama şu an için aktif ve güzel hızı, sağlıklı hızı 35 olarak belirledim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Şimdi Mi 3'te başka ne gibi yenilikler geldi yazılımdan sonra? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Cihazı kullandığınızda ekranda işte yaptığınız hızı falan gösteriyor. Durdunuz, herhangi bir kilometre sayacı hareket etmediğinde ekranda kayar şekilde şarj yüzdesini görebiliyorsunuz artık. Ekranda böyle kayar şekilde çok güzel, mesela %100 ise ekrandan geçiyor veya işte 80 veya 90 kaçsa şarj yüzdesini cihaz kullanılmadığında, açıldığında şarj yüzdesini ekrandan kayar vaziyette görebiliyorsunuz. Herhangi bir Mi Home bağlantısını falan yüklemeden hem çizgi olarak görüyorsunuz hem de ekranda kayar şekilde şarj yüzdesi görebiliyorsunuz Mi 3'te. Başka ne gibi özellikler eklendi? Yine çok basit bir hareketle kullandığı wattı görebiliyorsunuz. Motor sıcaklığını ekranda gene görebiliyorsunuz. Yaptığınız seyahat kilometresi artı total kilometreyi görebiliyorsunuz. Tabi bunların hepsini direkt ana ekranında, yani cihazın ana ekranında görebiliyorsunuz. Herhangi bir Mi Home bağlantısı gerekmeden bu ekranda söylediğim verileri görebiliyorsunuz. Motor sıcaklığını görebiliyorsunuz. Batarya sıcaklığını görebiliyorsunuz. Daha sonrasında dediğim gibi kilometre, seyahat artı total kilometreleri görebiliyorsunuz. Kontrol sıcaklıklarını görebiliyorsunuz. Bunların hepsini Mi Home'a bağlanmadan artık direkt cihazın üstünde görebiliyorsunuz. Şarj yüzdesini yüzdelik olarak ekranda görebiliyorsunuz. Ekrandan 3 rakamlı şarj seviyesinde ise şayet ekrandan kayar şekilde gelip geçiyor ve o şekilde tekrar şarj yüzdesini görebiliyorsunuz. Tabi bu söylediklerimin hepsi yazılımdan sonra olan yenilikler. Orijinali tekrar aynı şekilde kullanılıyor. Gene aynı bildiğiniz diğer Xiaomi'nin cihazları gibi kullanılıyor. Yazılımdan sonra gelen yenilikler bunlar. Tüm verileri, yani dediğim gibi batarya sıcaklığı, motor kontroller sıcaklığı, daha sonrasında seyahat kilometresi, daha sonrasında total kilometre, bataryanın watt ayarını, bunların hepsini çok basit bir hareketle ekranda görebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel, yeni sistemde yaptığımız yazılımla çok güzel oldu ve hani artık Mi Home'a gerek kalmadan özellikle şarj yüzdesi çok güzel oldu ve benim en çok sevdiğim, yani en çok severek, hani zevk alarak yaptığım bir işlem ise Yazılım istediği zaman devreye alınıp istediği zaman devreye alınmaması. Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani ya biz yazılımı devreye almadık, yazılım silindi mi falan, öyle bir şey yok. Sadece yazılım hafızamızda kayıtlı yüklüyoruz. Siz istediğiniz zaman devreye alırsınız, istediğiniz zaman devre dışı bırakırsınız. Ama sistemde benim yaptığım ayarda otomatik olarak, yani siz scooter'ı açtığınızda scooter yazılımsız olarak çalışır. Devreye almak için tekrar çok ufak bir işlem, tekrar kapatıp tekrar yapmamız gereken işlemi yaptığımızda, hatta cihazı o şekilde açtığımızda yazılımlı olarak devreye girer. Turbo modu devreye girmiş olur ve turbo modu olarak aktif olarak turbo modu devam eder ve o şekilde çalışmaya devam eder. Yazılım devreye girmiş olur. 35 km hızla gider cihaz. Tekrar ya yazılımı şu an için işte başka biri bilecek, devre dışı almamız gerektiği dediğinizde hani tekrar tuşa basıp kapattığınızda, yeniden açtığınızda sistem tekrar orijinal haliyle devam eder. Kesinlikle cihaza bir zararı yoktur. Bakın daha öncedeki videolarımda da söylediğim gibi gönül rahatlığıyla binebilirsiniz. Bu konuda içiniz rahat olsun. Yazılımın cihaza hiçbir şekilde zararı yoktur. Test edilmiş ve denenmiş yazılımlardır. Ortalama bir ay test edilip kullanıldıktan sonra sizlerin cihazlarına yüklenen bir yazılımdır. Bu konuda hani beni bilenler bilir. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Durum böyle anlattığım gibi. Açıklamalar bölümünün altına iletişim numaramı bırakacağım. Yorumlar bölümünde de gene iletişim numaram olacak. Bu şekilde bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Mİ 3 yazılımını işlemi gerçekleştirebiliriz. Bu konuda ne zaman isterseniz arayabilirsiniz. Aramak isterseniz arayabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Benim telefonum 7/24 açıktır. Biliyorsunuz her zaman için söylediğim gibi bizim yaptığımız, yani bizim şu anda cihazlara yüklediğimiz yazılımların hiçbir şekilde cihazlara bir zararı yoktur. Burada en sağlıklı şekilde cihazları kullanıma sunmak amacımız bu. Bu doğrultuda yaptığımız işlemlerin neticesinde de gördüğünüz gibi YouTube kanalımda yapılan yorumlarda zaten burada yaptığımız işin kalitesini ortaya koyuyor arkadaşlar. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok sizler için. Dediğim gibi bana ulaşmanız için açıklamalar bölümüne iletişim numaram bizzat benim kendi cep telefonumdur. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.